Evet, midchapter test 3'ün birinci sorusundan başlayalım. Verilen fonksiyonda bize f2 verilmiş, F8 soruluyor. Önce verilen f2 değerini kullanarak m'yi bulmamız lazım. Bulalım. F2 eşittir. Yerine yazıyorum. 3 çarpı 2 artı m ifadesi 7'ye eşittir. O zaman burası 6 eder. Demek ki m kaç olmalıymış? 1 olmalıymış. Yerine koyalım fonksiyonumuzda fx eşittir 3x artı 1. Fonksiyonu bulduğuna göre şimdi fonksiyonda x yerine 8 yazıp cevabı bulalım. 3 çarpı 8 artı 1 eşittir. Cevabımız 25 oldu. Bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi bir sonraki sorumuzda bize farklı fonksiyonlar veriliyor. Aynı ifadede. Verilen bir fonksiyon var. İstenen fonksiyona göre. Şimdi verilen fonksiyonu istenen fonksiyona gideceğim. Belirli bir aralarındaki ilişkiye bakıyorum. Fonksiyonların biri aralarındaki farkın 1 olduğunu görüyorum. O halde diyorum ki aralarında bir fark var. Başlıyorum küçükten büyüğe doğru gitmeye. En az f1 değerini denklemde korumam lazım. O zaman şöyle yazalım. X eşittir 2 desek f2 eksi f1 benim için 4'e eşit. X eşittir 3 için f3 eksi f2 eşittir 4. X eşittir 4 için f4 eksi f3 eşittir yine 4. Ve x eşittir 5 için f5 eksi f4 eşittir 4. Şimdi baktığımızda taraf tarafa toplayacağım. Gördüğünüz gibi ardışık birbirini götüren ters işaretli fonksiyonlar var. Onlardan kurtulduktan sonra geriye kalan f5 eksi f1'i yazıyorum. Sağ tarafa da kaç tane 4'üm var? 4 tane terimim var. 6, 6, 4 çarpı 4. Bana f1'i 2 vermiş. O halde f5 eksi 2 eşittir 16 ise f5'i buradan 18 bulurum.
Gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Sıradaki ifademe geçeceğim. Orada bana herhangi bir fonksiyon vermemiş. Ben de verilenlerden nasıl yola çıkabilirim? Gördüğünüz gibi arada birbirlerinin tersi olması ilişkisi var. O halde ben de buradaki ilişkiyi kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Şurayı silelim. Şimdi eğer ben f2'yi bulmak istiyorsam ne yaparım? 2 çarpı f1 bölü 2 eksi 1 derim. İfademi yazarım. Ama f1 bölü 2'yi bilmiyorum. Peki ne yapıyordum? Aradaki ilişkiye bakıyordum. Birbirinin tam tersi ve bu örüntüye göre devam ediyordum. O zaman gelin bu sefer de f1 bölü 2 yazalım. Gördüğünüz gibi karşıma ne çıkacak? F2 eksi 1 ifadesi çıktı. Şimdi bunları taraf tarafa yapacağım ama isterseniz burada f2'ye bir harf, f1 bölü 2, f of 1 bölü 2'ye de bir harf verip çözebilirsiniz. Amacımız şu, aynı olan terimlerden kurtulup taraf tarafa, yani eleme yöntemiyle ya da yok etme dediğimiz yöntemle hareket etmek. Gördüğünüz gibi mesela şey yapabiliriz. F2'yi bulmak istediğimiz için f1 bölü 2'lerden kurtulmak için. Şimdi eşitliğin farklı taraflarında olduğundan dolayı burayı 2 ile çarpıyorum. Yukarısı aynı kalıyorken aşağısı ne olacaktır? Aşağısı 2f 1 bölü 2 eşittir 4f2 eksi 2 olacaktır gördüğünüz gibi. Tamam mı? Şimdi ne yapacağım? Bunları alt alta şimdi toplayalım artık. Şurayı isterseniz kaldıralım ki ne yaptığımızı bir görelim. Şimdi tekrardan evet. Şimdi ne yapıyorum? Diyorum ki bakın sol tarafta f2 var. Bir de 2 tane f1 bölü 2 var. Sağ tarafta ise 4 tane f2 var. 2 tane f1 bölü 2 var. Başka ne var? Bir de 2 tane eksi 2 eksi 1'den eksi 3 var. Şimdi ifadelerimi topladım. Gördüğünüz gibi şunlar birbirinin aynısı olduğu için kurtuldum. O zaman f2'leri yani benzer terimleri aynı tarafta toplarsam f2'yi bu tarafa gönderdim. 3f2 olur. Bu eksi 3'ü eşitliğin diğer tarafına gönderdim. Artı 3 oldu. Her iki tarafı 3 ile sadeleştirirsem ne olacaktır? F2 eşittir 1 olacak. Gördüğünüz gibi.
Okey. Şimdi benzer olmayan sorulardan çözmeye çalışıyorum. Bir de dördüncü sorumuzu çözelim. Hadi şuraları ya da şöyle yaparsam kısa bir süre için cevaplar daha net. Hatta şöyle bu sorunun cevabını gördüğünüz gibi durdurup videoyu izlersiniz. Ben şöyle silip yolumuza tekrar devam edelim diyorum. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Yine arada bir ardışıklık var gördüğünüz gibi. Sadece burada çarpan konumunda olduğu için farklı bir özellik kullanacağız. Ama bunu permütasyondan hatırlayabilirsiniz zaten kuracağımız ilişkiyi. Daha fazla işin şeyini kaçırmayayım. Hani ne derler? Sürprizini kaçırmayalım. Şimdi aradaki farka bakarak yine bir eşitlik, bir x'i bir değer verip başlayacağım. Önce bakıyorum sorulan ve verilene bakıyorum. Verilenden istenene gideceğim. En az tabii ki verilenin kullanacak şekilde terimlerimi yerleştiriyorum. O zaman x eşittir kaçtan başlıyorum? 3'ten başlıyorum. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yazıyoruz. F3 eşittir 3 çarpı F2. Ardından x eşittir 4 için F4 eşittir 4 çarpı F3 diyoruz. Ardından şimdi bu şekilde kaça kadar gideceğiz? Artık yazacağız, yazacağız, yazacağız. En son işte x. Şimdi 40'a kadar diyor. 39 yazsam kurtarır mı diyelim. Hani denemelerimizi birlikte yapalım. F39 39 çarpı F38. O zaman x 40'a kadar geleceğimizi şimdi neden olduğunu daha net olmuştur. F40 eşittir 40 çarpı F39. Şimdi bulduğumuz ifadeleri alt alta hizada olan ifadeleri birbirleriyle çarpalım. Yani aynı tarafta olan ifadeleri birbirleriyle çarpıyoruz. Çarpalım. Nasıl bulacağız? Sol tarafta ne var gençler? F3 çarpı F4 nokta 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 çarpı F39 çarpı F40 var değil mi? Ardından eşitliğin sağına bakalım. Sağ tarafında bir kere 3'ten 40'a kadar sayıların çarpımı. Ve yanında da yine F2'den F39'a kadar sayıların çarpımı var değil mi? Şimdi çarpım durumunda oldukları için sağ tarafta ve sol tarafta benzer terimleri yok edebilirim. F3'ten itibaren F4, F39'a kadar olan bütün terimler sağdakilerle gider. Ne kalıyor elimde? Solda F40 kalıyor. Sağda F2 kalıyor. Yazalım. Bildiğim ifade de F2. Şimdi F40'ı bulmak istiyordum. Eşittir diyorum. Gördüğünüz gibi F2'de 2. Şimdi burayı bir düzenleyelim, toparlayalım. 2'yi çarpmanın değişme özelliğinden en başa aldım. 4 nokta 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 nokta. En sonunda da artı 40 var. Gördüğünüz gibi 2'den 40'a kadar olan ifadelerin çarpımı da bana 40 faktöriyeli verir. O zaman cevabım ne olacaktır? F40, 40 faktöriyel olacaktır. Gördüğünüz gibi. Okey, devam edelim o zaman. Altıncı sorumuzu yapalım. Altıncı soruda ki hamlemizi zaten gördükten sonra yine aynı ilişkiyi kurmanız yeterli. Şimdi bakalım F1 soruluyor. F9 verilmiş. Önce bir ifademizi düzenleyelim. Bakın orada payda da bir 2 var. O 2'den ne yapalım? İçler dışlar yapalım. 2f x artı 1 eşittir 2fx artı 13 yazalım. Şimdi ne yapacağım? Bu ifadede en az biri bana soruyor. En az 1'den başlayarak 9'a kadar nasıl ilerletebilirim bunu? X'e sırayla 1 veririm o zaman. X eşittir 1 için diyelim. Şu sol tarafımızdaki ifadeleri silelim ki karışmasınlar. X eşittir 1 için ne olacak? F2 eşittir 2F1 artı 13 olur. Ardından x eşittir 2 için deniyorum. 2F3 eşittir 2F2 artı 13. Bu şekilde kaça kadar gideceğim? X eşittir 9'a kadar giderim. 9'a kadar gidersem F10'a ulaşırım. O zaman benim x eşittir 8'e kadar gitmem gerekiyor ki en fazla F9.
Evet. X eşittir 8'e kadarsa yazalım. En son terimimizde F9 eşittir 2F8 artı 13. Taraf tarafı toplarsak bakın eşitliğin her iki tarafındaki aynı terimler birbirlerini götürür. Solda 2F9 kalır. Sağda 2F1 kalır. Kaç tane 13'ümüz var gençler? 1'den 8'e kadar olduğu için 1'den 8'e kadar olduğu için ne yapıyorum? Şu şekilde buluyordum terim sayısını. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den 7, burası 7 bölü 1 7, bir daha 8 terim. Bunu zaten biliyorsunuz. Sadece hatırlatmak istedim. 13 çarpı 8. Şimdi şunu kenara alalım. Şöyle gitsin. Orada duruversin kenarda. Burada neyi biliyorum ben? F9'u biliyorum. 58. O zaman 2 çarpı 58 eşittir 2 tane F1 artı 13 çarpı 8 104. Burası da 116. 116 eşittir 2F1 artı 104 ise 104'ü öbür tarafa atarım. Buradan 2F1 kaç olacak? 12 olacak. F1 de 6 olacaktır. Gördüğünüz gibi cevabımız 6 çıktı. Evet, farklı bir soru tipimizi daha aynı testte cevaplandıralım. Bizden istenen F102. F102, x değerinin 102 olduğu aralık burası olduğu için ben bu fonksiyonu baz alacağım. Gördüğünüz gibi terimlerin arasındaki fark 10. Fark 10 sa maksimum 102 olacak şekilde x'i 92'den başlatıyorum ki f92 eşittir f102 artı 1 olsun. Bir sonraki terim aradaki fark 10 olduğu için onar onar azaltıyorum. X eşittir 82. F82 de eşittir F92 artı 1'dir. Böyle 72, 62 diye gidecek. En son artık kaça dayanacak bu ifade? X eşittir mesela 2'ye kadar insek. F2 eşittir F12 artı 1 olur. Hala şimdi benden en az inebileceğim aralık gördüğünüz gibi burası. O zaman bir 10 daha azaltırsam x eşittir eksi 8 desem herhalde bu aralığın içinde mi? Evet, içinde. O zaman f eksi 8 için burası f2 artı 1 olur. Ve en son artık indirgeyebileceğim ifadeyi buldum. Şimdi taraf tarafa toplayalım. Gördüğünüz gibi eşitliğin her iki tarafındaki aynı terimler birbirlerini götürür. Bu görüntüye göre böyle birbirlerini götürdüğümüzde geriye kalan solda f eksi 8, sağda ise f 102 artı, şimdi kaç tane 1 olduğunu terim sayısından bulalım. Biliyorsunuz 92'den eksi 8'e kadar son terim eksi ilk terim mutlak değer içine yazıyorum. Artış miktarı 10 artı 1 diyorum. Şu yukarısı 100 olur. Bakın 100'ü 10'a bölersem 10, 1 eklersem terim sayısını 11 bulurum. Demek ki burada 11 tane gençler 1 varmış. Şunu hemen sol tarafa aktaralım. Hatta solda burada dursun. Şimdi bakıyorum. Gördüğünüz gibi neyi bulacağım? F eksi 8'i hemen yerine yazalım. Hadi yukarı gidelim. Bakın f eksi 8 ne demektir? Mutlak değer içinde 3 çarpı eksi 8, mutlak değeri kapadım. Böyle eksi 8 artı tekrar eksi 8 yazdım. Şimdi burası 24. Neden? Çünkü mutlak değerden eksi 24 artı 24 diye çıkar. 24'ü de eksi 8'e bölerseniz eksi 3. Artı eksi eksi 8, yani cevabı eksi 11 olur. Tamam. F eksi 8'i hemen eksi 11 olarak yerine yazalım. Eşittir f 102 artı 11 burası da. Bu 11'i karşıya atarsam f102'yi bulmuş olurum. Gördüğünüz gibi cevabımız çıkmış oldu. Şimdi siz şu halde şöyle küçülttüğümde hemen videoyu durdurup yazabilirsiniz. Ben bir sonraki sorumuza geçmek istiyorum.
Şurayı bir sileceğim ama çünkü nedir? Sorumuzu kapatmasın. Şimdi fx kare artı x verilmiş. Fx kare artı x'te x kare artı x yerine 4 yazıp değerini bulmamızı istiyor. Ama sağda x kare artı x diye ayrı bir değer yok. Onu ben kendim oluşturacağım. Nasıl oluşturacağım? Bakın burada x kare artı x'i nasıl bağımsız bir hale getirebilirim? Yani ayrıca bir değer olarak göstereyim. İki parantezini alırsam şurayı gördüğünüz gibi x kare artı x'i yalnız yakaladım. O zaman artık x kare artı x yerine 4 yazabilirim. Hadi yazalım ki f4'ü bulalım. O da fonksiyonda gördüğümüz yere 4 yazarsak cevabımız kaç olacaktır gençler? Şurada eksi 8, 3 çıkartırsam 5 kaldı. Cevabımızı bulduk. Hepinize sevgiler. Buradan selamlar 10C'ye.